Spring break, yeah, spring break.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat ve yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Aşağıda söylüyorum. <laughs>
<laughs> Chat'i kapatsana gerizekalı.
Ben kapatmayacağım. Ölçü şeyini hani boyutunu küçülteceğim ki ben de yazı yazabileyim. Heh, tamam şimdi.
Murat.
Heh.
Bak kanka sen gittiğinde ben diamond kazma yaptım, bak al bak şunu.
Şey event oldu. Event oldu kanka. Tamam, o benim de.
Ha.
Tamam. Event oldu.
Ağzını
Ne oldu lan?
Creeper geldi ya ibine. Ya patlamıyorlar da işte ben gene normal game'den.
Kanka şimdi. Ben şu ağaçları bir kırayım. Sen ne yapacaksın? Sen de gel yardım et bana ya. Kolay aç.
Yok kanka ben şey yapacağım ya, adı ne onun?
Biraz adayı genişlettik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel oldu yani.
Genişlettik diyor bir de çakala bak, ben genişlettim.
<laughs> Ben video harici oynamıyorum o yüzden. <laughs>
Bir de genişlettik diyor ibne. <laughs>
Ne var yani, beraber genişlettik kankamla falan desen. Ölüyor mu?
Evet sonuçta benim hakkım.
Al işte.
Allah Allah.
İşte. Tamam, o diamondlar satar, biz kendimize cobblestone falan alırız.
Kanka ben cobblestone'u şey satıp elmas alıyorum, sen de elmas satıp cobblestone mı alacaksın?
Kanka şey ne diyeyim işte. Şey kanka, elmaslar eventten geldi.
Tamam kalsın.
Para kazanmak için.
Tamam sonra ben kazanırım, sen merak etme.
<laughs> Ben öyle söyle işte bir değişiklik algıladım. Şöyle bir sinsilik.
Ya markete git de şey al, meşale al ya. Gıcık oldum şimdi, bu iskeletleri döverim ben şimdi.
He ya.
Bir de uzaktan ateş ediyorlar ibineler.
Uhu, çok ucuz zaten. Ana para etmiyor. 5 tane meşale aldım.
O çok lan sıkıştım. Oha çok creeper var.
Burada zaten yarası doğamıyor. Ay. Şurayı biraz aydınlatalım. Sonra da şurayı.
Lan.
Sonra da burayı. Sonra da burayı. Sonra da bir de şunu.
Kanka oralara ayrılmana gerek yok.
Niye gerek yok?
Aşağı. Ha ha gerizekalılar. Ya ibne düştü aşağı.
Düş lan.
Ben yolu kapattım.
Kaan kit vipimi almadım ben. Kit. Oo, çok güzel.
Ben de almadım.
Domuzu falan da verdi. Aman domuz diyorum. Koyunla inek verdi. Evet, 3 tane de elmas verdi. O, bayağı bir doğdu. Çok güzel.
Kanka ben bir sürü sandık yaptım buraya. Sen onlara koyarsın.
Tamam. Tamam.
Ben her şeyimi koyuyorum sandığa ya. Lazım olunca.
Ben biraz et alıyorum sadece, o kadar. Koyunlar niye ayrı duruyor bunlar? Koyunlar. Ha.
Ya siktir git.
Lan.
İbne.
Bir şey düştü. E kanka anlat bakalım. Okul nasıl geçti?
Murat markete de meşale al diyorum bak.
Aldım oğlum, ben koydum.
Koydun mu?
He, aşağı kata koymadım bu. Dur biraz cobblestone satayım da ya da bir tane diamond satayım da alayım.
Ha ben de chest'e koydun sandım. Chest'e koy.
Ha chest'e mi? Tamam bekle. Sattım.
Ben şimdi cobblestone kazacağım.
Biraz aşağı katlara falan da koyalım lan. Gelirler melirler şimdi.
İşte buraya koy. Bana buraya da lazım. Buraya konulur mu? Ben buraya generator yapacağım.
Tamam da buradan geliyorlar zaten. Heh bak koydum. <laughs>
Dur.
Buradan nereye koyabiliriz? Hadi bakalım. Bunlar yarım blok. Olmaz. Bunları keseceğim. Hadi keselim. Ne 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 ne?
Ne kes?
Ne?
Neyi kesiyorsun? Neyi kesiyorsun?
Ağaç.
Ha ben de videoyu keseceğim dedim. <laughs>
Kendime bir tane diamond şey yapayım. Balta. İyi olur ya.
Tövbe tövbe. Şey derken ha?
Lan balta diyorum ya. <laughs>
Hani şimdi video sırasında kanka insanlar yanlış anlar. Ben bile yanlış anladım yani. <laughs>
Hadi işte. Sen değişik.
Diyecek bir şey bulamadım mı?
Bulurum ben de hani uygun değil diye. Ama bulamayınca sonradan farklı bir laf bulamayınca değişik. Bu ağaç işi de çok karmaşık ya. Ama <laughs> şimdi 2 saat arıyoruz, dal arıyoruz var ya. Bu dalları aramayazsak kanka şimdi şey olacak, videodakiler de öğrensin. Öğrenmeyen varsa, bilmeyen varsa. Şey şimdi bu aradaki odunlar var ya şunlar.
Neyi? Ha.
İşte bunları kırmazsak bu ağaç yaprakları dökülmüyor. Dökülmüyor, dökülmediği zaman çok pis görüntü oluyor.
Hadi canım.
Lan salak! Sus lan bir. <laughs> İşte böyle ya.
İlla ki kırmak zorunda mısın?
Sen ciddi misin Murat?
Ne?
Ciddi misin? Şimdi bana atıyor. Ama şimdi Murat çıkıyormuş.
Dur bak.
Gülerim ama harbiden.
Ağaç kesiyorum ben. Sus.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ağaç kesiyorum. Yakında sen de keserim.
Ben de taş kesiyorsun sandım. Taş kesiyorum dedin sandım.
<laughs> İşte böyle kanka ya.
Dedim diyecektim senin kafan mı Murat? Ne içtin diyecektim. Diyemedim. İçimde kaldı.
Olay. Bir dakika. Ya kanka. Şimdi biz bu ağaçları kesiyoruz ama bizde dolu dolu var zaten.
Hı.
Ama neyse artık keselim. Yani. Bak şuralarda kırılmamış mesela. Buralarda şey olabilir ama buralar kırılıyor. Dur bak. Kırılmayan noktalarda ağaç olma ihtimali çok fazla. Odun yani kütük.
Hadi canım. <laughs> Bilmiyordum.
Lan oğlum sus, şunu söyleme bak. Gıcık gitmeye başladım ya.
<laughs> Ben de eğleniyor.
<laughs>
<laughs>
Sen eğlenme. Ne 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 ne. Aha. Bu videolar bir de bölük bölük gelebilir size. Hani yarıdan birden başlangıçtan ne bileyim işte öyle yani. <laughs> Ya <laughs> söylemedim ya adam akıllı bir şey.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Ya anlayamazsınız.
Çünkü sen malsın. Anlatamıyorum, beceriksiz.
Anlayamaz. <laughs> Neyse. Ağaçlarımızı tekrardan ekledim.
Yani sen bana... Kanka istersen chat'i kapat. <laughs>
Kanka chat'i ben göremiyorum öyle bir şey.
Dur ben tüm taşları alayım da gideyim şey yapayım.
Ben kanka şu platformu büyütüyorum, ağaç platformu.
Ağaç satma var mı oyunda? Ağaç burada.
Var var.
Ağaç satma ha, odun.
Evet. Ha olmasa yoktur galiba ya. Bir baksana. Bak bakalım var mı? Yoksa ekleriz.
Ne?
Yoksa ekleriz. Biz kanka zengin olduk galiba ama hala yarım bloklarla yapıyoruz. Adayı. Zevkli oluyor ha. Şey de olmuyor hani yaratık da doğmuyor ya. En iyi, en sade çözümlerden biri kanka. Yaratık da doğmuyor.
Tamam kanka da. 2 dakika videoyu durdursana kanka istersen.
Demek istediğini anladım kanka galiba. Şu anda hani videoyu durdur dedin ya. Tahmin ettiğim şey mi diyeceğim. Lan! Cobblestone'ların hepsi bitmiş. Pislik.
Bir dakika kanka geliyorum.
Tamam abi.
Ah ah. Ölüyorum lan. Lan bu cobblestone'ların hepsini almış lan. Pislik lan. <laughs> Ben şunları aldım. Nasılsa bunlar kırılacak. Benim olsun. Güzel de. İyi be. Şu ağaçlar yerinden çıkacak. Neyse biz onları biraz daha aralıklı mı yapsaydım? Şunu keseyim, şu orta olmasın. Bir dakika. Şunları yapalım hemen. Diktiğimizi ama söktüğümüzü geri koyalım.
Geldim Murat. Aa, bağırdı da bir şey niyeyse bilmiyorum ama.
Hoş geldin. Evet tamam.
Bağırıyordu böyle bir şey. Gittim sordum, yok bir şey dedi. Cevap bile vermedi anasını. Evde kimse beni iplemiyor.
Aha, cobblestone'ların hepsini niye aldın?
Gideceğim satacağım.
Lan satma onları.
Git üst chest'e baktın mı?
Onlar zaten 5 para etmiyor. Bir tane.
Üst chest'e baktın mı?
Bilmiyorum. Hayır bak daha yeni koymuşsun çakal.
<laughs> Gideyim de şu cobblestone'ları satayım.
Bence biraz daha bırak.
Yok, hepsini satacağım şimdi.
Benim sana önerim biraz daha bırak. Çünkü kanka bunlar bana dayanmaz.
Önlerine başlatma.
Ben buraya kocaman bir şey yapacağım.
Kanka ben kıracağım ya, birazdan şey yapacağım ya. Büyü masası almaya çalışıyorum. Ne kadar param var Murat?
Bilmiyorum ki göre. Ya kanka benim para